Henüz on sekiz yaşındaki Kenan Yıldız iki bin yirmi üç yılına çok şey sığdırdı. İlk milli takım golünü Almanya'ya attı. Juventus'un en genç yabancı golcüsü oldu. Teknik direktörü Allegri'den hem fırça yedi hem de övgüler aldı. Üstelik bunlar sadece bir başlangıç. Yeni nesil Del Piero, Kenan Yıldız. Türkiye hazırlık maçında Almanya ile Berlin'de karşılaşırken bir bir devam eden ilk devrenin son anlarında Ay Yıldızlılar bir atak fırsatı yakaladı. Sağ taraftan Almanya ceza sahasına gönderilen top herkesi aşıp boşluğa düşerken genç forvet Kenan Yıldız orada bitiverdi. Topu kontrol etmesi, hızla kaleye yaklaşması ve dar bir açıdan topu Almanya kalesinin tepesine çivilemesi bir iki saniyesini bile almamıştı. Kenan golünü sonradan idolüm dediği Alessandro Del Piero gibi dilini tamamen dışarı çıkartır halde tribüne koşarak kutladı. İtalyan yıldız da bu sevince kayıtsız kalamadı ve Kenan'ın gol sonrası sevincinin fotoğrafını Kelle Zultanza yani o kutlama ibaresiyle Instagram hesabından paylaştı. Kenan Del Piero'nun efsanelerinden olduğu Juventus forması giyiyor. Üstelik golü attığı Almanya onu on yıl boyunca Bayern Münih'te oynamasına rağmen milli takıma davet etmemişti. Kenan bu sevinciyle hem Juventus ve Del Piero'ya selam göndermiş hem de Almanya'ya nazire yapmış oldu. Milliler sevinçli, gurbetçiler gururlu, Almanlarsa şaşkındı. O müthiş golü atan genç yıldızın annesinin Alman olduğunu ve genç yıldızın yıllarca Bayern Münih altyapısında kaptanlık yaparak oynadığını öğrenince daha da şaşırdılar. Geçmişte Türkiye birçok Almanya doğumlu yıldızı dev rakibine kaptırmıştı. Mehmet Scholl'le başlayan bu durum Mesut Özil ve İlkay Gündoğan gibi iki süper yıldızla devam etti. Türkiye daha çok Almanya'nın yeterli görmediği gurbetçi çocuklarını milli takımına alabiliyordu. Kenan'ı da Almanya tercih etmemişti ama bu sefer yanıldıkları ortadaydı. Kenan dört Mayıs iki bin beş günü Almanya'nın Regensburg şehrinde doğdu. Babası Türk, annesi Alman olan Kenan henüz yedi yaşında Jahn Regensburg'da futbola başladı. Sadece iki yıl sonra Bayern Münih altyapısındaydı. Alt yaş kategorilerinde takım kaptanlığı da yapan Kenan, Bavyera ekibinin U on dokuz takımına kadar yükseldi. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda yirmi maçta altı gol ve beş asistlik performans sergiledi. Barcelona, P S V Eindhoven ve Paris Saint-Germain'in radarına giren genç oyuncu, Bayern ve Almanya milli takımı tarafından göz ardı edilince iki bin iki yazında Juventus'la anlaştı. Bayern Münih yetkililerinden Hasan Salihamidzic bu durumu maddi sebeplere bağlasa da Kenan'ın danışmanı Hector Peris, Sky'a verdiği röportajda yaşananları anlattı. Sorulması gereken asıl soru Bayern'in Kenan'ın gitmesine izin vermesi değil, başka hiçbir Alman kulübünün onun için teklif yapmaması. Ayrıca Almanya Futbol Federasyonu da onu hiç aramadı. Peris ayrıca Kenan'ın Bayern'de bulunduğu süre zarfında destek alamadığını, onun A takıma alınmasını istemeyenler olduğunu, tatsız süreçler yaşandığını, Kenan'la ilgili doğru raporların üst yönetime doğru bir şekilde ulaştırılmadığını da sözlerine ekledi. Artık Kenan'a en çok ilgi gösteren isimlerin başında Massimiliano Allegri geliyor. Juventus teknik direktörü sezonun ilk haftasındaki Udinese maçında Kenan'ı seksen beşinci dakikada oyuna aldı.
Karşılaşma sonrasındaki basın toplantısında sözü getirdiği genç futbolcusuna kızgındı. Kenan Yıldız yarın saçlarını kestirecek. Maç içinde yüz kere saçlarıyla oynadı. O saçlar kesilecek. İşleri olması gerektiği gibi yapmak gerekiyor diyen Allegri yine de o henüz bir çocuk ve çok fazla niteliği olan bir oyuncu diyerek oyuncusunu övmeden de edemedi. Kenan da mesajı kavrayıp ertesi gün soluğu kuaförde aldı ve saçlarını kestirdi. Allegri harika bir teknik direktör. Ona çok şey borçluyum. Bana verdiği fırsat için ona teşekkür ediyorum. Bana saçımı kesmemi söylediğinde hemen kestim. Futbol her şeyden önce gelir ve patron o diyerek hocasına selam çaktı. Sezon ilerledikçe aldığı süreyi ve formunu artıran Kenan, Aralık ayında Frosinone karşısında bulduğu golle Juventus tarihinin Serie A'da en genç yaşta gol atan yabancı futbolcusu olmayı başardı. İtalyan hoca, Kenan Yıldız gibi bir yetenek çok nadirdir. Onun gibi topu kontrol edebilen çok az kişi var. Üstelik sahada nadiren yanlış kararlar veriyor. Bu doğuştan gelen bir yetenek açıklamasını yaptı. Del Piero ile birlikte Zinedine Zidane, Cristiano Ronaldo ve Lionel Messi'yi idolleri olarak gören Kenan, forvet arkasında en verimli oyununu oynuyor. Kanatları da kullanmayı seven genç oyuncu gücü, üstün top kontrolü, dar alandaki hızlanması ve bitiriciliğiyle de beğeni topluyor. Onun bu özellikleri eski bir Juventus oyuncusu Andrea Barzagli'yi de etkiledi. Yetenekli olduğu kesin. O yaşta bazı golleri atması insanın yüzünü gülümsetiyor. Umarım gelişir diyen Barzagli bu sözleriyle Juventus kulübü ve taraftarlarının Kenan'ı benimsediğini, hatta Del Piero'dan sonra süper yıldız sıkıntısı çeken takımın aradığı kanı bulduğu düşüncesini dile getirmiş oldu. Kenan herkes için bir şans. Juventus onunla birlikte geçmişin parlak günlerine dönebileceğini düşünüyor. Türkiye ise Vincenzo Montella önderliğinde genç ve heyecan verici bir milli takım oluşturulurken paha biçilemez bir parçaya sahip olmaktan mutlu. Almanlar mı? Şimdilik onlar bu hikayenin kaybeden tarafında. Üstelik bu kez onlar kaybettiği için Türkiye'de kaybetmiş sayılmıyor.